Merhaba, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ama daha önceden hiç çektiğim videoları görmediyseniz ben bu kanalda on altı kişilik tipleri, M B T I ve bilişsel işlevler, fonksiyonlar ile ilgili videolar hazırlıyorum. Bu konu psikoloji ile ilgili bir konu. Jung diye İsviçreli bir bilim insanı fonksiyonlar dediğimiz şeyleri buluyor. Fonksiyonlar N, S, N. Eğer göz atmak isterseniz bir yerlere link bırakacağım. Sonrasında Myers-Briggs diye bir kişilik envanteri var. Hepimiz bu M B T I'yi on altı kişilik tipi testinden biliyoruz ama bu testi M B T I ile ilgileniyorsanız tercih etmediğiniz bir test olduğunu biliyorum ve diğer insanların da bunu bilmesini istiyorum. Ve biz eğer kendimizi doğru bir şekilde tiplemek istiyorsak Jung'un teorisinden yola çıkarak bunu yapıyoruz. Yani bu konu Jung'un teorisi olan fonksiyonlar ile yola çıkılarak yapılacak bir video. Yani sixteen Personalities testiyle hiçbir alakası yoktur. Sadece sixteen Personalities testindeki karakterlerin çizimlerini kullanıyorum. Çoğu kişi de zaten bu karakterleri kullanıyor ve sadece güzel oldukları için. <laughs> Şeyi söylemedim. Bu on altı kişilik envanteri dediğimiz şeyi anne ve kız olan Myers-Briggs bu Jung'un fonksiyonlarını günlük hayatta kullanmamız için böyle I S F P, E N T J, I N T P gibi tipler ortaya çıkarıyorlar. Kısaca şöyle diyebilirim ki bu konu insanları anlamak için ve kendinizi anlamak için, zayıf yönlerinizi, iyi yönlerinizi keşfetmek için Jung'un gözlemleri üzerine, çalışmaları üzerine yapılmış bir çalışma. Ve bugün ben bu konuyu ne ile kullanacağım? Hogwarts binalarını biliyorsunuzdur eğer Harry Potter'la böyle haşır neşirseniz. Harry Potter'la yakından ilginiz olmasa bile tabii ki bilenleriniz vardır Hogwarts binalarını. M B T I tipleri hangi Hogwarts binasında olurlar? Bunu tiplemeye çalışacağım. Ve tabii ki benim subjektif görüşüme göre bir konuya daha değineyim. Bu kesinlikle sizi sınıflandırma amaçlı bir video değil. Bu videoda Harry Potter'ın benim için, Harry Potter serisinin, filmlerinin, oyunlarının benim için ne ifade ettiğinden de bahsetmek istiyorum. Harry Potter benim iyice çocukluğuma iniyor. Yani böyle on bir yaşlarında okumaya başlamıştım. Harry'nin felsefe taşındaki yaşındayken. Harry Potter zamanla benim için şey bir şey olmaya başladı. Hani safe place denen bir şey var ya, böyle güvenli alan. Şu an hala oyunlarını oynuyorum. Yeni bir oyunu var. İnsanı geri hayata döndüren tarzda bir etkisi var bende. Kitaplarını şu an maalesef tekrardan okuyamıyorum. Çünkü neredeler bilmiyorum. Yani güvenli bir yerdeler ama o güvenli yerin neresindeler hiçbir fikrim yok. Bulabildiğim en kısa zamanda tekrar okumak istiyorum hepsini. Çünkü gerçekten benim için çok iyileştirici bir etkisi var bu kitapların. <laughs> Hatta böyle Harry Potter'ın bir Lego oyunu vardı.
Ortaokulda büyük ihtimalle ve adı Berkin'di arkadaşımın. Şeyden çok etkilenmiştim. Tüm kitaplarını okuduğunu söylemişti. Bir de üstüne sonrasında filmlerini izlediğini falan anlatmıştı. Bu küçükken benim çok ilgimi çekmişti. <laughs> Ben de sanırım biraz biraz öyle başladım ama onun öncesinde de böyle ortaokuldan önce de ablamla falan izliyordum sanırım. Neyse, artık videoya geçiyorum. Ana konumuza. dört tane binamız var. Bu dört binayı da M B T I tiplerini de hepsini teker teker anlatmak yerine zaten yavaş yavaş videoda bahsedeceğim için bir fikriniz oluşacak. İlk sırada I N F P kişilik tipini yazdım. Aklıma gelen tüm tipleri karışık bir şekilde yazdım. Öncelikle I N F P'de Hufflepuff'a benzeyen çok belirgin bir özellik bence. İnternetten bulduğum tanımlara göre Hufflepuff binası için şeyi söylemeyi unuttum. Ben bir Hufflepuff'um. Eğer beni tanımlayacak bir şey söyleseydim Hufflepuff binası olurdu. Bu tanım gerçekten tam ben yani. Diğer binalara göre rekabetçi olmayan insanlar. Ben de rekabetçi olmayan bir insanım. Maalesef bu özelliğim hor görülebiliyor bazen. Hufflepuff binası sıkı çalışmaya, adanmışlığa, sabra, sadakate ve adil oyuna değer veriyor. I N F P'ye en çok benzettiğim kısım ise Hufflepuff'ların güçlü bir ahlaki kuralları ve doğru ve yanlış duygusu olduğu bilinmektedir ki bu gerçekten tam bir fi fonksiyonunun tanımı. Fi fonksiyonundan kısaca bahsedersem, fi kullanan kişiler için önemli olan bir konu üzerinde hissettiği subjektif etkiler diyebilirim. Kendi değer yargıları tarafından yönlendiriyorlar kendilerini. Hufflepuff'ların güçlü bir ahlaki kuralları ve doğru yanlış duygusu olduğu bilinmektedir ki bu tamamen bir fi tanımı. Fi kullananlar da zaten şöyle genelde. Bu bana doğru mu hissettirdi, yanlış mı hissettirdi? Biraz da Hufflepuff'larda F fonksiyonunu görüyorum. I N F P'de öncelikle Hufflepuff ve Ravenclaw arasında kaldım. Şey yapmaya karar verdim şu an. Mesela diyelim ki bir binaya bir tipi söylerim. Hani seçmen şapkanın bir şeyi var ya böyle. Harry seçmen şapkada seçilirken hem Slytherin hem de Gryffindor arasında seçmen şapka tereddütlü kalıyor ya ama sonra Gryffindor'a gidiyor. Ben de bu şekilde yapacağım. I N F P'ye Hufflepuff diyorum. Ama seçmen şapka olarak şu an Ravenclaw da olabilirdi. Ama Hufflepuff'a gönderiyorum. N T P'den bahsetmek istiyorum. N T P benim için tam bir Gryffindor'lu olurdu. Gryffindor binası cesaretin yanı sıra cüretkarlık, kahramanlık gibi özellikleri ile öne çıktığından genel olarak cesur olarak bilinirler. Bu tanımın devamını da okuyayım. Lakin bu özellikler pervasızlık noktasına ulaşabilir. Zaten bir N dom oldukları için çoğunlukla kesin böyle Hogwarts evreninde olsalardı, Harry Potter evreninde olsalardı şeyi biliyorsunuzdur belki, Fred Weasley ile George Weasley sanırım N T P'lerde. Düşünsenize oraya gidiyorsunuz ve bin bir tane olasılık var yapılabilecek. N kullanan biri için bir olasılık bile değil, binlerce olasılık hakkında düşünmek. Yani Mesela şöyle yapsaydık ne olurdu, böyle yapsaydık ne olurdu gibi düşüncelere odaklanıyorlar. Bir N dom. Bunu T ile kullandıkları zaman genelde böyle bu olasılığı gördüm. Evet, çok eğlenceli gözüküyor. Şimdi bu bana mantıklı geliyor mu? Evet, mantıklı geldi. F üçüncül olarak olduğu için bence şöyle olacaklar. Diğer insanların üzerindeki etkisi benim için şu an göreceli bir durum. Ve eğer benim için eğlenceliyse şu an bunu yapmalıyım. Bence cüretkarlık, kahramanlık tarzı bir şey ortaya çıkabilir gibi geliyor. E N T P'yi Gryffindor'a gönderirdim. İkincil olarak da Ravenclaw arasında kaldım. Bu bahsettiğim olasılıklar soyut düşünceler üzerine kurulu. Mesela bir S kullanıcısı yine olasılıklar üzerine kurulu ama dışarıdaki dünyadaki somut olasılıklara odaklanıyorlar. Mesela bir N kullanıcısı sürekli olarak düşünceler üstündeki olasılıklara yoğunlaşır. Diyelim ki Harry Potter evreninden bir örnek vermeye çalışsam peki nasıl olur? Aklıma bir tane geldi. Büyücülerin bankası vardı ya, adını unuttum şu an. Eğer orada bir goblin olarak çalışsaydım nasıl olurdu tarzında bir kafa yapısındalar. Yani kullanışlı olup olmaması onlar için pek önemli değil. Şimdi I N T J'lerden bahsedeceğim. I N T J'de de yine ikilemli bir durumdayım. Ama tabii ki I N T J için Slytherin derdim. Slytherin'in özelliklerinden biraz bahsedeyim. Slytherin'ler hırslı, zeki, kurnaz, güçlü liderler ve başarı odaklı olma eğilimindedir. Ayrıca kendilerini koruma konusunda oldukça gelişmiş duyuları vardır. Bu, Slytherin'lerin tam olarak ne yapılması gerektiğine karar vermeden önce olası tüm sonuçları tartmak için harekete geçmeden önce tereddüt etme eğiliminde olduğu anlamına gelir. N ve S fonksiyonlarını anımsattı bana. Bir olaya atılmadan önce onu planlamak ve olası olabilecek dış çevrede yolunda gitmeyecek olan şeyler konusunda kendini koruma eğiliminde olması bir kişinin. Yani bir I N T J'nin en az gelişmiş fonksiyonu S olduğu için kendini dış etkenlerden olabilecek kötü dış olasılıklardan korumak için böyle N fonksiyonunu kullanarak kendini koruma çabası diyebiliriz biraz. Bana bunu hatırlattı. Ve tabii ki Slytherin'ler başarı odaklı olma eğiliminde oldukları için T fonksiyonuna benzer bir şey diyebiliriz bence. <laughs> T fonksiyonu kullanan biri neden başarı odaklı olma eğiliminde? Çünkü bu insanlar daha çok böyle görevi yerine getirme odaklı oldukları için zaten bu biraz da başarı odaklı olma eğiliminde olmalarının bir sebebi. Slytherin diyeceğim. E S T P'den bahsedelim bakalım. E S T P için Slytherin ve Gryffindor'u düşünürdüm. E S T P'lerin S fonksiyonundan dolayı biraz daha materyalist bir yapıları olabileceğini düşünüyorum. Yani material girl.
I'm a material girl.
S fonksiyonu biraz daha böyle dışarıdaki somut verileri, hem başarı konusunda bir materyalistlik var, hem de S fonksiyonu kullananlar için Jung kitabında şöyle diyordu. Bu kişi için bir şeyin tek sınırı onlar için uyandırdıkları duyumdur. Yani bir şey ne kadar onları mutlu ediyorsa onun peşinden o kadar gideceklerdir. S T P'yi Gryffindor demek istiyorum.
Ama Slytherin de çok şey geliyor. I N T P benim için tam bir Ravenclaw olurdu. Başka binayı düşünebildiğimi söyleyemem I N T P için. Ravenclaw binası zeki, bilge ve öğrenmeye açık karakterdeki büyücüleriyle tanınmakta. Özellikle farklı binalardaki öğrencilerin hayal bile edemeyeceği büyüleri geliştirmeleri, farklı teknikleri geliştirmeleri Ravenclaw binasının karakteristik özelliklerinden biri olarak kabul edilmekte. Bu tam bir T ve N fonksiyonuna özgü bir şey. T fonksiyonu benim için mantıklı olan ne? Subjektif mantığıma uyan ne? Bunun peşinden giden insanlar. Bir başka özelliği de N fonksiyonunun farklı şeyleri farklı şeylerle birleştirip yeni bir şeyler ortaya çıkarmaları diyebilirim. Ayrıca T kullananların bir özelliği de belirli bir mekanizmanın başka bir mekanizmada nasıl kullanılabileceğini kestirebilen insanlar diyebilirim. Yani farklı bir şeyi farklı şeyde nasıl çalıştıracaklarını bulabiliyorlar ve bence bu farklı teknikleri keşfetmeleri tam bir T ve N özelliği. Öğrenmeye açık insanlar oluyor. Genelde I N T P'ler sanırım, çünkü zaten buna engel olabileceklerini sanmıyorum. <laughs> O kafanın içinde sürekli bir şeyler dönüyordur yani. Ravenclaw. Sıra I S F P'de. Öncelikle Gryffindor düşünmüştüm. Ama sonra dedim ki Hufflepuff da çok uyuyor. Ama bence tam bir Gryffindor olurlar gibi geliyor bana. Harry de zaten bir I S F P ve Gryffindorlu. Ama Slytherin olma olasılıkları da çok yüksek geldi şu an düşününce. Gryffindor binasını daha uyumlu görüyorum I S F P'lere. Onların şey yanını yansıttığını düşünüyorum bu binanın. Cesurluk kısmını. O an onlara ne doğru ne yanlış geliyorsa bu kararları verme özgürlüğünde bulunmak isteyen insanlar. Gryffindor. İlk olarak Hufflepuff'u düşündüm. Hufflepuff'un kendi değerlerine bağlı kalmasından dolayı E N F P bence tam bir Hufflepuff'lu. Tanımını okuyunca gerçekten gözümde E N F P canlanıyor. Bu binaya ve mensup öğrencilerin çalışkan, arkadaş canlısı, sadık, dürüst ve oldukça tarafsız olduğu biliniyor. Sanırım Nymphadora Tonks bir E N F P'ydi. Ya E N F P'lerin de tam böyle genel olarak E F P tiplerin güvenli bir ortam oluşturma çabasında insanlar gibi geliyorlar bana. Mesela yanına bir insan geldiği zaman onunla istediği kadar en özgür şekilde eğlenmek isteyen kişiler diyebilirim. Bugün sekiz tane tip yapmaya karar verdim. Diğer ikinci kısımda da sekiz tane tip olacak. sekiz artı sekiz on altı tipi de bitirmiş olacağım. Hufflepuff demeyi unuttum. E S F J üstünde çok düşünüyorum. Hufflepuff geliyor aklıma. Gryffindor da geliyor. Slytherin de gelebilir gibi geliyor bana. Ama Gryffindor olmaları daha yüksek gibi geliyor. F fonksiyonundan da bahsedeyim kısa bir şekilde. F kullanan biri insanlar üzerinde gözlem yapmakta iyi olabilir diye düşünüyorum ben. Ya genel olarak F kullanan kişiler bana böyle F kullananlara böyle çok dost canlısı, insanlara karşı sevecen olan kişiler gibi tam olarak öyle gelmiyor bana aslında. Ama tabii ki öyle bir yanları da var. Daha çok insanlar için yerine getirilmesi gereken ve onların isteklerini, değerlerini, düşüncelerini karşılayan görev ne? Bunu yapalım. C bir tip olduğu için Gryffindor havası veriyor bana.
Ama bu özellikleri Hufflepuff'un da karşıladığını düşünüyorum. Sıkı çalışmak, adanmışlığa, sabra, sadakate ve adil oyuna değer veriyorlar. S F J bir Hufflepuff olurdu diyebilirim. Eğlenceli bir şekilde de fonksiyonları öğrenmenizde yardımcı olacağını düşünüyorum. Yani daha çok böyle akılda kalıcı bir şekilde öğrenmeniz konusunda yardımcı olabileceğini düşündüm. Aynı zamanda Harry Potter'ı çok seviyorum. Umarım en kısa zamanda diğer tipleri de atarım. Aşağı yazabilirsiniz. Hangi tipi, hangi Hogwarts binasıyla düşündüyseniz. Videoyu beğendiyseniz ve bu videoların devamını görmek istiyorsanız videomu beğenebilir ve abone olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşürüz.
Ben bir proud Hufflepuff'um.
Pride, Prideful Hufflepuff.